Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün, insanlık ve yapay zekanın kesiştiği noktada harika bir yolculuğa çıkacağız. Yapay zeka nedir? Bize nasıl yardımcı olabilir ve gerçekten gelecekte bizim yerimizi alabilir mi? Gelin, bu soruların cevaplarını birlikte arayalım. Bölüm bir. Yapay zeka nedir? Yapay zeka, bilgisayarların insan benzeri düşünme ve öğrenme yetenekleri kazanmasını sağlayan bir teknoloji. Makine öğrenimi ve derin öğrenme gibi alt dallarla, bilgisayarlar artık karmaşık görevleri bile yerine getirebiliyor. Ama bu teknolojinin kökleri nereye dayanıyor? Bölüm iki. Yapay zeka tarihi ve mitler. İnsanlar, yüzyıllardır yapay zekanın hayalini kuruyor. Eski Yunan mitolojisinde, Hephaestus'un kendi başına hareket edebilen metal devleri vardı. bin dokuz yüz yirmilerde Karel Čapek'in R U R adlı oyunu, robot kelimesini ilk kez kullandı. Bilim kurgu yazarları, yapay zekanın gelecekte nasıl olabileceği konusunda bizi hayal gücümüzün sınırlarına taşıdı. Bölüm üç. Günümüzde yapay zeka. Bugün, yapay zeka hayatımızın her alanında karşımıza çıkıyor. Siri ve Alexa gibi sanal asistanlar, Netflix'in öneri algoritmaları, hatta kendi kendine giden arabalar, yapay zeka, bize daha önce hayal bile edemediğimiz kolaylıklar sağlıyor. Ama bu teknolojinin riskleri de yok değil. Bölüm dört. Mitler ve Gerçekler. birinci. Mit, yapay zeka bizi işsiz bırakacak. Gerçek, evet, bazı işler otomatikleşebilir ama yeni işler de yaratılacak. Geleceğin iş gücü, yapay zeka ile işbirliği yapmayı öğrenmek zorunda kalacak. İkinci. Mit, yapay zeka dünyayı ele geçirecek. Gerçek, yapay zekanın bilinç kazandığına dair hiçbir bilimsel kanıt yok. Ancak, etik ve kontrol mekanizmaları geliştirilmesi gereken önemli konular. Üçüncü. Mit, yapay zeka her sorunu çözecek. Gerçek, yapay zeka, sadece doğru verilerle çalışabilir ve insan zekasının yerini alması mümkün değil. Bizim rehberliğimize ve müdahalemize ihtiyaç duyuyor. Bölüm beş. Gelecekte bizi neler bekliyor? Gelecekte, yapay zeka daha da gelişecek ve hayatımızı daha önce hiç olmadığı kadar dönüştürecek. Sağlık, eğitim, ulaşım ve hatta eğlence sektörlerinde devrim yaratacak yenilikler bizi bekliyor. Ancak, bu teknolojiyi etik ve sorumlu bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Bugün, yapay zekayı ve onun insanlık üzerindeki etkilerini hem bilimsel hem de mitolojik açıdan inceledik. Sizce yapay zeka gelecekte nasıl bir rol oynayacak? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.